Yine limitten güzel bir soruyla karşınızdayım. Limit belirsizlik soru serisinin bence en zoru bu olabilir diyebilirim. Aslında zor değil. Yani temel kuralları bildikten sonra gayet basit bir polinom sorusu ve limit sorusu iç içe geçmiş durumda. ÖSYM bu tarz şeyleri seviyor. Yani aynı anda hem bir konunun içerisinde birden fazla üniteye yer vermeyi seviyor. Bu tarz olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor ondan bahsedelim kısaca. Şimdi burada bana demiş ki orijine göre simetrik 3. dereceden bir px polinomu için. Bu benim için önemli. Orijine göre simetrik dediği şey aslında bunun benim için nasıl bir fonksiyon olduğunu, aslında nasıl bir polinom olduğunu bir nevi aslında önden bilgi veriyor. Bu beklesin biraz. Aşağıda da devam etmiş. X 1'e giderken demiş. Px ile ilgili bir bilgi vermiş. Artık bu bilgiden yararlanarak aşağıdaki limitin değerini bulalım demiş. Ben burada şöyle bir yorum yapacağım. Bir kere burası 2 bölü 5 oluyorsa ben burada 1'i bir yerine yazayım. Bakalım sonuç ne olacak. Hemen şurada 1'i yerine yazdığım zaman şuraya yazıyorum. Limit x 1'e giderken 2 tane p1 artı 1 eksi 1 bölü 3 tane p1 eksi 2 artı 2 eşittir 2 bölü 5'miş. Şimdi buraya dikkat. Şunlar artı 1 eksi 1 birbirini götürecek. Artı 2 eksi 2 birbirini götürecek. 2p1 bölü 3p1 eşittir 2 bölü 5. Buyurun cenaze namazına. Şimdi burada diyeceksin ki P1'ler gittiği zaman hocam 2 bölü 3 nasıl 2 bölü 5'e eşit olur? Aslında demek ki burada normal çarpma ve bölme esaslarına uymayan bir durum var. Yani P1'ler birbiriyle burada gidememesi lazım. Gidememesini sağlayacak olan şey nedir artık? Bu P1'in, yani burada aslında benim bulmam gereken şey neydi? 0 bölü 0 belirsizliği. Yani aslında P1'in 0 olup burada beni 0 bölü 0 belirsizliğine ulaştırması lazım ki ben buradaki bu P1'i sadeleştiremeyeyim. Öteki türlü normal bir sayıya eşit olsa normal tüm sayılar zaten sadeleştirme, pozitif veya negatif tüm sayılar sadeleştirme özelliğini sağlar. Ancak sıfırla sadeleştirme diye bir özellik yoktur. Buradan yola çıkarsak artık ne diyorum? Ben buradaki P1'in kesin olarak 0 olduğunu biliyorum. P1 0'mış. Hadi bakalım. Hocam P1 0 ama bu polinom 3. dereceden ve orijine göre simetrik olduğu için otomatik olarak P-1'in de 0 olacağını buldum. Polinomun iki tane kökünü bulduk. Peki 3. kökü nedir?
Acaba orijine göre simetrik olan polinomlar mecburi olarak bir yerden geçmek zorunda mıdır? Şimdi orijini bir düşünelim. Orijini bir düşünelim. Şöyle bir polinom, rastgele bir polinom çizelim. Üçüncü dereceden polinomların grafiklerini az çok biliyoruz. Üçüncü dereceden polinomun grafiği ya şu şekildedir veya tam tersi bu şekildedir. Ben sonuç olarak 1 ve eksi 1'de simetrik olduğunu bildiğime göre ve orijine göre de otomatik olarak simetrikse bu polinom aslında bir tek polinomdur. Ben artık şunu diyebilirim. Bu polinom madem tek polinom, tek polinomlar mutlaka, tek polinomlar, bu önemli bir bilgi, mutlaka orijinden geçer. Hemen basit bir örnek yazacağım. Misal px eşittir x kare artı 4. Bu bir çift polinom. Bilerek yazdım çift polinom. Çift polinom dediğim zaman ben şuna ne derim? 4'ün yanında gizli bir x üzeri 0 var derim. Ve bu benim için orijinden geçmeyeceğini ya da derecelerinin full çift olduğunu garanti eder. Ve ben buna çift polinom derim. Peki tek polinom nedir? Tek polinomda sabit olur mu? Tek polinomda sabit olmaz. O zaman yeni bir polinom yazalım. Qx diyelim. X küp artı x. X'in üzerinde gizli bir vardır. Burası şu an tek polinom ve bunun çarpanlarından biri ben istemesem dahi x. Yani burası kesinlikle orijinden geçeceğinin kanıtıdır. Şimdi o zaman bu bilgiyi de kullanalım. Artık ben bu polinomun üçüncü kökünü de belirlemiş oldum. Benim px dediğim polinomun px için kökler şunlar. P1, P0 ve P-1 bu polinomun kökleri. Üçü beraber bu polinomu 0 yapıyor. Peki bunların kökünü biliyorsam artık ben polinomu yazabilir miyim? Kökleri bilinen polinomun yazımını biliyorum. Zaten bu polinomu dikkat edersek 3. derecedendi. Ben bu polinomu çok rahat yazabilirim. Şöyle olacak. Hemen ne diyeceğim? Px polinomu eşittir x eksi 1 çarpı x çarpı x artı 1. Burada zaten şöyle de diyebiliriz. İki kare farkı yapılabilirdi. Ama yapmayacağım. Çünkü buradaki x eksi 1 ile ortak çarpan parantezini almak için benim çok işime yarayacağını düşünüyorum. O yüzden yapmıyorum. Sadece şu şekilde yazacağım. Ben bunun katsayısını bilmediğim için buraya bir a eklemeliyim. Baş katsayısını bilmiyorum. Ama şurayı şöyle yazacağım. A çarpı x eksi 1 çarpı, hatta bu x eksi 1'lerin taraf tarafa birbirini götüreceğini de biliyorum. Çünkü neden? Burada alınan limit x eşittir 1'de alınmış. Neyse devam edelim. A çarpı x eksi 1 çarpı burası da ne olacak? X kare artı x formatında olacak. Şimdi artık madem polinom biliyorum, yukarıda verilen ifadelerin her ikisini de oluşturabilirim. Yukarıdaki ifadeyi bir oluşturalım. Yukarıdaki ifade benim için şöyle şuna dönüşecek. Limit X 1'e giderken 2px demiş. Hemen kesir çizgisini koyalım. 2 çarpı a çarpı x eksi 1 çarpı x kare artı x, kapattım parantezi, artı x eksi 1 çarpı 1. Bilerek çarpı 1 yazıyorum çünkü ortak çarpan parantezini aldığımda rahatça görebilelim diye. Aşağıyı da düzenliyorum. 3 çarpı a çarpı x eksi 1 çarpı x kare artı x eksi 2 çarpı, aşağıyı da şöyle yazalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı x eksi 1 formatında yazalım. Şimdi parantezi kapattım. Artık ben buranın ortak çarpan parantezine alınabileceğini görüyorum. Dikkat. Şöyle x eksi 1, x eksi 1, x eksi 1, x eksi 1. Ortak çarpan parantezine almayla vakit kaybetmeyeceğim. Dört tarafta da olduğu için bunların birbirini götüreceğini otomatik olarak zaten bilirim. Şimdi burada ne kaldı? 2 çarpı a çarpı x kare artı x artı 1, 3 çarpı a çarpı x kare artı x eksi 2. Şimdi ben burada x yerine 1 yazdığım takdirde sonucun 2 bölü 5 olacağını zaten biliyorum. Şimdi yazalım. 2 çarpı a çarpı 2 artı 1 bölü 3a çarpı 2 eksi 2 eşittir 2 bölü 5. Biraz kaydıracağım. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. 20a artı 5 eşittir 12a eksi 4. Hemen 8a'nın eksi 9'a eşit olduğunu buldum. A dediğim şey eksi 9 bölü 8'miş. Yani benim aradığım polinom sonsuza giderken aşağı doğru giden bir polinommuş. Bunun pek de bir önemi yok aslında. Şimdi bana neyi sormuş? Bana px artı 1 de eksi 2'ye giderken ki limitini sormuş. Şimdi madem polinomu biliyorum. Artık polinomu da buraya getireyim. Şu halini getireceğim buraya. Aradığım cevabı ve polinomu aynı yere getirdim. A'yı da yerine rahatça yazabileceğim için. Şimdi artık şöyle diyelim. A'yı burada yerine yazdığım zaman burası şuna dönüşecek. Eksi 9 bölü 8. Artık px artı 1'i de bulabilirim. Hemen px artı 1'i bulalım. Px artı 1 dediğim şey her x gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. Eksi 9 bölü 8 çarpı x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 olacak.
X artı 1 çarpı x artı 2 olacak. Kapattım parantezi. Bunun x artı eksi 2'ye giderken x artı 2'deki limitini arıyorum. Şimdi şu ifadeyi hemen şöyle yazalım. X eksi 2'ye giderken zaten neyin sadeleşeceğini görmüşsünüzdür. Şöyle yapıyorum. Eksi 9 bölü 8 çarpı x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 bölü x artı 2. Şunlar birbirini götürecek. Geriye sadece şu arkadaş kaldı. Burada da x yerine eksi 2 yazacağım. Eksi 9 bölü 8 çarpı eksi 2 çarpı eksi 1 oldu. Buradan eksi 2 eksi birbirini götürecek. Bir tane eksim hala benimle. Eksi 9 bölü 4 olarak bulacağım. Bu da güzel bir örnekti. Aslında temel mantık burada anlatılmaya çalışan, buradan sonrası zaten herkesin yapabileceği şeyler. Burada asıl anlatılmaya çalışan şu yukarıdaki, şu kısımdaki düşünceyi kurabilmek. Buradaki asıl mevzu bu. Bu yukarıdaki düşünceyi kurduğunuz zaman bu tarz örnekleri daha rahat yapabilirsiniz.